Hello, herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün de açılış böyle temizlik yaparken oldu. Ee, ben şimdi paspas yapıyorum. Bugün günlerden e, pazar bu arada. Şurada da annemin <laughs> videosu oynuyor. Ee, ben zaten evimi dün toparlamıştım arkadaşlar ve tuvalet, banyo, hani toz falan her şeyi almıştım. Sırf paspaslamak kalmıştı. Ee, tekrardan evimi bir çektirdim. Her yeri güzelce bir süpürdüm. Ondan sonra da son olarak işte şimdi paspas kaldı. Daha yeni Zeyd'i uyuttum. Zeyd'i uyuttuktan sonraya bıraktım bu işi. Genelde zaten hep böyle yapıyorum. Çünkü Zeyd Mirza'yla temizlik gerçekten imkansız. O şimdi uyudu. Ben de paspas yapıyorum. Bura bitti. Şimdi evin diğer yerlerini yapacağım. Ondan sonra da artık mutfağa geçeceğim. Çünkü akşam yemeği hazırlığına başlamam lazım arkadaşlar. Malum bugün misafirim var. Sizleri de zaten yanıma alabildiğim kadarıyla alacağım. Öyle. O zaman ben işimi bitireyim. Sonra mutfakta tekrardan görüşelim. Bu arada e, size önceki vlogda sormuştum. E, sizce bu makineler, makinelerden birisini nereye kaldırabilirim? Çoğu kişi böyle duvara raf yaptır demiş. Arkadaşlar aslında raflarım var. Görüyorsunuz ama yani şey değil, yani çok geniş değil ve buraya sığmıyor. Bir de yüksek de değil pek. Yani oraya koysam bile çok yukarıda çok kaba durur. Bir de dediğim gibi düzlemesine sığmıyor. Yan sığar mı bilmiyorum. Dediğim gibi çok dar. Ee, burada normalde bakın şurada delik var. Nasıl olacaktı biliyor musunuz? Bu şurada olacaktı. Şöyle, bu da böyle altından çapraz bir şekilde gelecekti. Ama maalesef orada demir arkasında olduğu için yapamadık. O yüzden orası hala açık kaldı. Ve bu da burada böyle eğri büğrü bir şeyler <laughs> oldu. Burada benim şöyle işte kahve falan var. Peçetelerim var. İlaç kutum var. Burada birkaç em, kuru besinler var. Kuru fasulye gibi. Kakao gibi. Ondan sonra şeker, çay. Böyle şeker kutusu yani. <laughs> Böyle bir yer. Buraya maalesef sığmıyor arkadaşlar. Kız ben mutfağa girene kadar saat iki <laughs> oldu. Ay hemen acele etmem lazım. Arkadan da Akif'in sesi. Her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlarım, bugün karnıyarık olduğu için menüde hemen böyle şerit şerit keseceğim ve tuzlu suya bırakacağım. Ondan sonra da hemen başlayacağım. Ee, ilk başta mezeden başlamak istiyorum. Çünkü Thermomix'ten bir tarif deneyeceğim. Yapacağım yani. Adı neydi? M'den başlıyordu da şu an unuttum. Böyle közlenmiş biberlerle oluyor ama şimdi size söylerim birazdan ne olduğunu. Unuttum çünkü şu an. Bu arada karnıyarın ucunu kessem mi kesmesem mi? Aslında yeşil güzel duruyor da. Hmm, neyse ya. Diğerini kestim artık. Kestim gitti vallahi. Şöyle şerit şerit kesim hemen.
Ee, bugün karnıyarıklarımı kızartacağım, öyle dolduracağım. Bir kere fırında da denemiştim. O pek hoşuma gitmedi açıkçası. Yağda kızaran daha lezzetliydi. O yüzden yağda kızartacağım. Tabii patlıcanı yağda kızartmasından da gerçekten nefret ediyorum. Aşırı böyle sıçrıyor falan. Hiç güzel değil ama tadı da öyle çıkıyor bence ya. Yani fırında fena değildi de. Neyse. Yağda kızartayım. Ay. Şu Thermomix de şu an güncelleniyor. Aslında direkt onu yapacaktım da bunları suya koymam daha mantıklı olabilir. O yüzden bunları koyayım. Ee, aynen. Şöyle hemen halledelim hızlıca. Ee, Zeyd Mirza da uyanırsa zaten öğle yemeği hazır. Dün ona yemek hazırlamıştım. Buzdolabına koydum. Bir tabak kadar var. Onu yer artık. Şöyle. Hı. Yeterli. Hemen hızlıca bunları yapayım. Sonra tekrardan görüşelim. Evet, sonuncumuz da girdi. Bunlar şimdi biraz tuzlu suda beklesin. Sonra dediğim gibi hızlıca kızartacağım. Şöyle. Evet, bakın şimdi size yapacağım mezeyi göstereceğim. Muhla, muharra mı? Uf, bilmiyorum arkadaşlar, unuttum gerçekten ama mu'dan başlıyordu. Şimdi gösterince görürsünüz. Kız ben meze... Ha, burada mezeler. Bir an pastalar çıktı dedim, ne oluyor? Şu yoğurtlu havuç da lezzetli. Ee, ha şu. Ha neymiş? Mu netlesene çocuğum. Muhar muhammara. Muham. Evet arkadaşlar, meze hazır. Böyle cevizli, zeytinyağlı, maydanozlu, kekikli, kapya biberli meze. Sonra bunu şimdi bunu buzdolabına koyacağım. Kapatıp ağzını. Ee, sonra servis edince güzel tabaklarda üstüne ceviz kırıp e, soframa ekleyeceğim. Yani tadını ben beğendim. <laughs> Umarım misafirlerim de beğenir. Şöyle. Şimdi kaldıracağım bunu buzdolabına. Evet, ben e, karnıyarığın içini hazırladım arkadaşlar. Yaparken sizi yanıma almadım. Çok basit yani. Soğanı kavurdum. E, kıymamı ekledim. Sarımsak ezdim. Biber, domates, baharatlar, bir de salça arkadaşlar. Biraz daha kavrulsun. Burada da bu arada e, patlıcanlarımı kızartıyorum. Çok sıçrıyor yani, bu olmasa daha da çok sıçrıyor. Görüyorsunuz. Güzelce ne kızarsınlar.
Evet canlar, e, ben karnıyarıklarımı kızarttım. E, onlar burada biraz soğusunlar. Daha sürmeyeceğim fırına. E, iç harcım da hazır zaten. Şimdi hemen o sırada e, yoğurt çorbamı yapmak istiyorum arkadaşlar. Nohutlu e, yoğurt çorbası yapacağım. Bir de tel şehriye falan içine karıştırırım. E, aynen Zeyd Mirza da uyanmıştı bu arada. Gerçekten sadece yarım saat uyudu. Normalde öğle uykusu daha uzun oluyor. Ama bugün nedense hem gece hem de öğlen hiçbir şekilde uyumak istemedi. Aşırı derecede mızmızdı. Ve babası da onu şimdi aldı dışarı götürdü. Çünkü gerçekten durmuyordu arkadaşlar. O yüzden e, götürdü. Ben de hemen hızlıca işlerimi halledeyim. Yoksa gerçekten zor oluyor yani. Şimdi tenceremiz temiz de yine de sudan geçirelim. Şöyle yoğurdum var zaten. Ben normalde e, yoğurt çorbasına yoğurt, un ve bir yumurta kullanıyorum. Ama bugün yumurtası yapacağım. Onun yerine böyle yoğurt krem fresh yapacağım. Yani kremalı biraz. Umarım güzel olur. İlk defa krem freshli yapacağım çünkü. Bilmiyorum. <laughs> Riske atıyorum şu anda. Hayırlısı bakalım. Ama içimden bir ses güzel olacağını söylüyor. Yani daha kremamsı olur herhalde. Şöyle yoğurdu ekleyeyim. Ben göz kararı yapıyorum bunu. Şöyle yeterli. Bir de krem freşimi açtım zaten. Onu da ekleyeyim. Şöyle. Hı. Tamam. Bir de arkadaşlarımız, arkadaşlarım birazcık un ekleyeceğim. Sonra güzelce ne çırpacağım suyunu eklemeden önce. Hı. Yeter mi? Yeter. Önce bir karıştıralım güzelce ne. Pürüzsüz olana kadar tabii ki de. Allah.
Evet, karnıyarıkları bugün gördüğünüz üzere şeyde yapıyorum arkadaşlar. Silex'te yapacağım. Çünkü fırın başka bir şey için lazım. O yüzden dedim en iyisi bunun içinde yapayım. Çünkü bunun içinde yapınca da lezzetli oluyor. Bu arada nohutlarımı yıkadım. Ee, burada biraz iç harcım kaldı ama e, şey kaldıracağım dolaba. Yarın Zeyt Mirza'ya makarna yapıp e, üstüne eklerim yani. Kıymalı makarna yeri oluşum. Burada da çorbam zaten. Ara ara karıştırdım bu arada. Kaynamak üzere. Kıvamı da harika gerçekten. Şimdi biraz kaynasın. Ondan sonra nohutumu ekleyeceğim. Ondan sonra da en son şehriye eklerim birazcık. Sonra zaten nane tereyağı yakacağım. Böyle. Evet, e, patates gratenin içinde patateslerimi böyle ince ince doğradım. Baharatlarını döktüm. Şimdi kremasını da döktükten sonra güzelce harmanlayacağım arkadaşlar. Karıştıracağım. Şöyle iki paket krema kullanıyorum. Biraz fırında pişsin. Ondan sonra da e, pişmeye yakın şey yapacağım. Çıkartıp üzerine rendelenmiş peynir ekleyeceğim. Şöyle bolcana döküyorum. Şimdi karıştıracağım birazdan. Hı.
Arkadaşlar misafirim geldi ve bu bücürler yine bunun için kavga ediyor. Bak nasıl kaçıyor. <laughs> Yazık. Evet, şimdi çorbalar da getireceğim.
Kastur bozdu mu lan? Evet.
Şöyle meze, salata.
Akif.
Şöyle hazırladım.
Kastur bozdu mu? Biz kendi kendine yazacağız.
Merhaba.
Aa,
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Yok yok, şuradan itibaren aldım. Akif hep diyor göbeğimin üstünden çek beni. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Mutfağı toparladık. Kızlar sağ olsunlar. Her zamanki gibi yardım ettiler. Şimdi kahve yapacağım. Şöyle dünkü yani dün yaptığım brownie cheesecake'i çıkardım şimdi buzdolabından. Dün dayanamadık, kestik bu arada.
Rümeysa, kötü haberim var.
<gasps> Ne oldu?
Artık e, bozuk yapacak bir şey yok.
Yalan atma.
Yenisini almamız lazım, evet.
Mach keinen Spaß. Das ist nicht zum Spaßen.
Spaß, Spaß benim içindir.
<laughs> Değil.
Spaß benim içindir.
Bu arada lamba takıyorlar içeride.
Neymiş o?
Sonra gösteririm eğer olursa.
Yeni lamba yapacağım o.
Dediğim gibi dün dayanamadık, kestik ve tadı efsane olmuş. Brownie'li cheesecake arkadaşlar. Bir de misafirlerime şöyle çilek siparişi verdim. Tabii ki de her zamanki sayfa Coco Palm gerçekten mükemmel oluyor. Şimdi bir elle açamayacağım belki ama gerçekten efsane. Ama böyle de gözüküyor bakın. Şu şekilde şimdi tatlılar servis edeceğim. Ay, çileklerin güzelliği.
Nyam nyam nyam.
Çok güzel. Şöyle bir şeyler koydum. Ee, Akifler şu an kuzi, yani Akif kuzenleriyle beraber lamba takıyor arkadaşlar. O yüzden daha oturamadık. Şöyle pastaları da koydum.
İşte mesela gidiyor.
Her şeyi hazırladık. Sizi bekliyoruz. Bir de kahveyi hazırlayacağım. Şöyle bunlar burada. Bir tane tabak orada kalmış. Zeyt de geldi. Şurada da kahve hazırlayacağım. Nespresso Scuro. Arkadaşlar <laughs> şu an lambayı açmaya erindiğim için e, telefon ışığıyla çekiyorum. E, çünkü lamba kapalı. E, misafirlerim gitti arkadaşlar. Gerçekten yine çok güzel ve çok keyifli zaman geçirdik. Bol kahkahalı, bol gülmeli bir gündü. Komikti yani. Güzelce oturduk, yemeğimizi yedik, sohbet, muhabbet, e, tatlımızı falan yedik. Bayağı oturduk.
Ee, sonra Zeyd Mirza'yı uyuttuk ama Ensar Bücür'ü uyumadı. Hmm, Onlar da işte şimdi biraz az önce yani eve gittiler, bir yirmi dakika falan oluyor. Ben de bu koltuğa oturdum. Ee, bir işim kalmadı. Mutfağımı hemen toparladım. Ee, şey video editleyeceğim. O yüzden buraya oturdum. Ama önce kapanışı yapayım dedim. Herhalde e, kısa bir video oldu arkadaşlar. Artık kusuruma bakmayın gerçekten, hani hem bebekle hem de e, işte misafir hazırlığı falan insan her şeyi çekemiyor. Çünkü telefonla çekince çok daha uzun sürüyor. O yüzden e, bilmiyorum yani ama yine de çektiğimi düşünüyorum. O yüzden e, beğenip beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bye.